Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl örümcek adam yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar e, saç kestirme yerinden arkadaşlar şu şeyi alacaksınız arkadaşlar. Şu şeyi arkadaşlar. Sonra da Venom tarihi geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar kırmızı yapacaksınız arkadaşlar. Saç saç olmayacak arkadaşlar ve de e, şunu yapacaksınız. Bakın şunu yapacaksınız arkadaşlar. E, Sonra da arkadaşlar nerede ya? Heh. Arkadaşlar şu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, zaten şöyle yapmıştık. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar ben zaten örümcek adamı çoktan yapmıştım ama arkadaşlar. Yani siz de bazı kişiler yani örümcek adam yapmayı çok istiyordu arkadaşlar. Benim videolarıma bakıp yapabilirler arkadaşlar. Arkadaşlar örümcek adam tarihimiz zaten böyle arkadaşlar. Zaten örümcek adamımı ben yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben örümcek adamımı yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim Spiderman bakın arkadaşlar. O kadar güzel bir Spiderman mi? O kadar güzel bir Spiderman'im. O kadar güzel bir Spiderman'im. Arkadaşlar sıfır jetonum kaldı, sıfır elmasım kaldı ya. Arkadaşlar bay bay. Sonraki videomda arkadaşlar söz Venom'u yapacağız arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.